Sabaha kadar gözüme uyku girmedi. Nasıl söyleyeceğiz Alican'a? Nasıl karşılayacak acaba? Çok heyecanlıyım. Ya tepki gösterirse?
Yani ben de çok korkuyorum aslında Ali. Ama daha fazla ertelemek ona da haksızlık. Hem daha geç öğrenirse daha zor olur dediler kabullenmesi.
Bana baba dediğini bir duysam.
Duyacaksın. İnan bana.
Anne,
Günaydın. Gel bak kahvaltı hazır. Hadi.
Muzlu sütünüz hazır efendim.
nereden bildin sevdiğimi?
Bilmem, ben de çok severim. Belki ondandır.
Ali amca, ne kadar çok bana benziyorsun. Ben itfaiyeci olmak istiyorum. Sen de itfaiyeci olmak istemişsin. Ben iğneden korkuyorum. Sen de korkuyorsun. Şimdi de muzlu süt. Değil mi anne?
Evet oldu. Hadi bakalım.
Hadi. Hadi.
Afiyet olsun. Efendim Nermin Hanım.
Sevda Hanım. Uygar Bey'in avukatları acil görüşmek istediler. Sanırım anlaşma talep edecekler.
Bugün olması imkansız. İş yerinden daha dün izin aldım. Bugün hiçbir şekilde gelemem.
Anlıyorum ama birkaç saatliğine de olsa gelseniz çok iyi olur. Dava için önemli.
Tamam. Tamam. Ayarlamaya çalışacağım. İyi günler. Ah ya.
Orhan Bey.
Buyur.
Ya kusura bakmayın. Nasıl söyleyeceğimi bilemiyorum ama çok önemli avukatlık bir durum var. Biliyorum daha dün izin aldım. Ama rica etsem bugün de izin verseniz.
Tabii ki gidebilirsin. Hiçbir sorun yok.
Çok teşekkür ederim. Gerçekten çok teşekkür ederim. Söz veriyorum yarın telafisini yapacağım. Sağ olun.
Evet, hadi.
Ah, Alican. Gelsene yanıma. Gel biraz konuşalım hadi.
Kızacak mısın yoksa anne? Ama yaramazlık yapmadım ki.
Hayır oğluşum, ben sana niye kızayım? Olur mu öyle şey? Biz sana bir şey sormak istiyoruz. Biz merak ettik de eğer bir gün baban çıkıp gelse uzaklardan, aynı masallardaki gibi sana oğlum dese ne yaparsın? Çok sevinirsin herhalde, değil mi? Heh?
Hayır.
Ama neden oğlum? Çok güzel olmaz mı? Baban gelip sana böyle sarılsa sıkı sıkı, seni hiç bırakmasa bir daha. Ha?
Çok saçma olur. Hem bunlar sadece masallarda olur. Çünkü ölenler geri gelmez bir daha.
Ali, ben çok şaşırdım. Böyle bir tepki vermesini beklemiyordum.
Sen nasıl bir tepki vermesini bekliyordun? Yıllarca ona babasının öldüğünü söylemişsin.
Birden kabullenmesini mi bekliyordun?
Ben ne büyük bir hata ettiğimi şimdi daha iyi anlıyorum. Özür dilerim. Ama zamanla söyleyeceğiz. Kabullenecek.
Kurt Bey, bir şey mi buldun?
Ali geldi.
Bir şeyler bulabildiniz mi?
Tüm liste burada Ali. Tek tek hepsini soy ağacına kadar listelettim.
Ee?
Korkacak bir şey yok. O dönemde Erniko'nun yanında, kardeşin yaşında hiç kimse çalışmamış bile.
Allah'ım sana şükürler olsun.
Ali, benim sana söylemek istediğim başka bir şey var.
Nedir?
Uygar.